Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz ikili ilişkilerde üçüncü kişi müdahalelerindeki son duruma bakacağız. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen kanalıma abone olup beni destekleyen, yorumları ve beğenileriyle emeğime saygı gösteren canlar için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin tekrar hayatlarınıza inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Evet canlarım, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Ve önce şöyle bir geçmişe bakalım. Şu anki duruma bir bakalım. Göremediğimiz veya algıladı, algılayamadığımız durumlara bakalım. Ve merkezdeki kartta neler anlatacak? Sonra dış etkenler, yapılması gerekenler ve olası gelecek diyeceğiz. yedi kartla açılımı yapacağım. Hadi bakalım. Bu arada sevgili canlarım, burada on bin aboneye ulaştığımızda iki saat canlı yayında olacağım ve sizlerin soru cevaplarını yanıtlayacağım hediyesiz olarak. Ve canlı yayınıma katılan iki kişiye de çekilişle özel seans hediye edeceğim. O yüzden abone olmayı ve takip etmeyi, bildirimleri de açmayı unutmayınız diyorum. Peki geçmişe bir bakalım. Şu anki duruma bakalım. Göremediğimiz veya algılayamadığımız durumlar, merkezdeki durumlar. Şöyle yapalım. Dış etken unsurlar, <clears throat> yapılması gerekenler, olası bir yakın gelecekte neler olabilir? Evet. Şöyle açıyı düzelteyim. Sizler de tam olarak görün. Şöyle yapalım. Evet, sanırım okeyiz, değil mi? Evet. Sevgili Katina'dan da alalım. Çok Geçmiş, anın enerjisi, göremediğimiz merkezimiz, dış etkenler, yapılması gerekenler ve olası yakın gelecek. Evet canlarım, kartlarımızı oluşturdum. Bakalım. Önce yakın bir geçmişte ne olmuş hep beraber görelim. Bakalım. Tılsım dörtlüsü, balık ve özgürlük geldi. Şimdi kişi burada e, öncelikle böyle sıkı sıkıya tutunduğu durumlar, bırakmak istemediği e, ya da acaba kaybedersem, buradaki sır açığa çıkarsa ben ne yaparım? Çünkü ben doğru seçimler belki yapamadım. E, özgürlüğüme de düşkünüm aslında. Özgür olmak istedim. Bazı şeylerden kurtulmak istedim. Ama bunu başaramadım diyor.
Şu an ne durumda? <laughs> Şu an hem maddi hem manevi ciddi kayıplar yaşıyor. Bu parasal bir iflas olabilir. Duygusal yoksunluk olabilir. Yani ilahi bir müdahale var mı burada? Evet, ilahi sistemin bir müdahalesi söz konusu olabilir. Çünkü ciddi kayıplar yaşıyor şu anda. <clears throat> Çok özür dilerim. Belki yaptığı seçimlerin bedelini ödüyor. Ama bir yandan da bulutlar kartıyla huzur bulmak istediği, cesarete gelmek istediği, kendine hakim olmak istediği, güçlü olması gerektiği ve bu durumu çözebilmesi gerektiği, tıpkı burada olduğu gibi her şeyi geride bırakıp güçlü olması gerektiğini bilen bir kişi var. Çünkü bu durumun içerisinde kalmaya devam ederse daha da çok kayıplar yaşayacağının farkında. Peki bizim göremediğimiz şeyler neler? Bizim göremediğimiz şey ne olabilir? Bir kupa kralı olabilir. Aslında belki size çok narsistçe davrandı. Sizi hiç sevmiyormuş, sanki sizi hiç düşünmüyormuş gibi davrandı. Ve e, gerçekten çok enteresandır. Bir kupa kralı çünkü oturduğu yerden sever, eylem yapmaz, kendini göstermez. Çünkü bunun nedeni burada üçüncü kişi etkeni. Valide kartı ve negatif enerjilerden bahseder. Bakar mısınız? Negatif enerji diyor burası da. Hani kor yerine dönmüş orası artık. Hani alev alev yanıyor <laughs> diyebilirim. Hani sizin bilmediğiniz taraf size olan duyguları ve sizden gittiği için yaşadığı kayıplar. Burada yakın geçmişte oraya sıkı sıkı tutundu, doğru seçimler yapamadı, yanlış kararlar verdi. E bunun bedelini de çok ağır bir şekilde hem maddi hem manevi ödüyor. Ve şu an sizin görmediğiniz belki kişinin çok fazla negatif enerjilere maruz kalıp etrafındaki anne, eş faktörler, bunlar benim kolektifimde olduğu için tıpkı buradaki kişi e, gerçekten şu an çok sıkıntılı bir süreçte olabilir. Peki merkezimizde ne var? Ha, geleceğim, beni affeder misin diyen e, ve şu an karşı karşıya gelip kalif kartıyla ciddi bir konuşma yapmak için yola çıkmış olan, aranızda mesafe ilişkisi varsa kılıç altılısında refah ve huzur yolculuğu vardır. Ve kişi bu yola çıkmıştır artık, birçok şeyi gerisinde bırakmıştır. Şu an merkez gündemi bununla geliyorsa demek ki süreç çok farklı ilerleyecek. Ve bir özür dileme, affeder misin diyeceği durumlar da olabilir ama ya da sizinle konuşmak için gelen refah ve huzur isteyen merkezinde geliyor burası. Bir kişi yansıdı buraya.
Dış etkenlere baktığımız zaman bakın burada bir tılsım onlusu var. Tılsım onlusunda ne vardı? Aile birliği var, e, iş ortaklıkları e, ve aynı zamanda burada gelenekler var. Kişi konfor alanının dışına çıkamayan ve bu durumu e, örnek veriyorum evlisinizdir. Kişi sizden e, çok beklenti içerisindedir. E, ve bu durumun dışına çıkamaz. Burada bir duygu barındırmadığı için ve bahçeler kartıyla uzun süreli bir birliktelikten e, ve burada bir buluşma isteği de var aynı zamanda. Yani e, olduğu yerin dışına çıkıp e, ve bunu yaparken cesurca yapmak, zekice yapmak isteyen bir kişi var. Ama her halükarda korkak, çıkamıyor da bu alanın dışına çıkamıyor. Yani burada dış etken aile olabilir, işi olabilir e, ve burası ciddi anlamda kişinin hayatında demek ki bu çıkması gereken yolculuğa engel taşıyan unsurlar bunlar. Peki yapılması gereken ne? Bu noktada ne yapmalı? Bu noktada ne yapacak? Bu kişi e, gerçekten artık birçok şeyden soyutlanması gerekiyor. Yani etrafını saran bu tel örgülerden, bu yalanlardan, bu e, olumsuzluklardan ve Atem Deva'dan kurtulması gerekiyor. Çünkü bir Atem Deva bencildir. Sadece kendini düşünür, kendisi için yaşar, paraya, lükse çok düşkündür. Bakın burada tılsım onlusundaki gibi bu kişi onu elinde tutabilmek adına ve onun e, bir yere gitmesin diye belki burada negatif enerjiler çalıştırdı. Kişi direnç gösteriyor. Yani bu durumun dışına çıkabilmek için aslında savaşıyor, mücadele ediyor ama burası hep bu kişiyi tutuyor. Bunu yapamıyor. Yani aslında yapması gereken şey çok belli. Bu durumun dışına çıkması gerekiyor. Çünkü mevcudundaki bu durum ona hizmet etmiyor. Ve sistem resmen diyor ki hani çık oradan. Çıkman gerekiyor. Peki olası yakın bir gelecekte neler olabilir dediğimiz zaman kendi kendine ördüğü, hapsettiği, kalbinde yaratmış olduğu bu tezatlığı, sadakatini köpek kartıyla, evin içerisindeki bu durumları bir evin ortamının içerisinde toparlaması gereken, maddi manevi çalışıp düzeltmesi gereken birçok konudan bahsediyor burası.
Şimdi olası yakın bir gelecekte bir şeylerin oluşabilmesi için öncelikle mücadele vermesi gerekiyor. Burada direnip bir noktada umarım pes etmez ve bu durumun dışına çıkması gerekiyor bu kişinin. Ve bu konu üzerine ciddi anlamda emek sarf etmesi gerekiyor ki başarı elde edilebilsin. Şimdi burada üç, ilişkinizdeki üçüncü müdahalelerin son durumunda kişi o alanın dışına çıkmak için ciddi direnç sarf ediyor. Çünkü bir negatif enerjiye de maruz kaldığı için kendi özgür iradesini kullanamadan kendi kalbindeki durumu ortaya koyamadan ilerlemeye, ilerlemeye çalışan biri var burada. Bunu başarabilmesi için önce bir negatiflerin arınması gerekir. Konu, bu konunun farkına varması gerekir. Kendini bu kadar güzel gizlememesi gerekiyor. Eylem yapması gerekiyor. Harekete geçmesi gerekiyor. O zaman merkez kartımızdaki e, kalif, özür dileme, e, bir konuşma, bir gelme eylemini hayata geçirebilecek mi? Evet, geçirebilecek ama bu bir zaman ve süreçtir. Hani hayatlarımızda bir şeyler olur ama hani bugünden yarına gerçekleşmez ya. Mucizeler ansızın gelir insanların hayatına ve buraya yansıyan enerjilerde umulur ki hani burada bu e, tılsım dörtlüsüyle sıkı sıkıya tutundun. Bu durumun dışına çıkmadın. E sonra e, kayıplar yaşadın, vazgeçmedin. E, buranın sana fayda getireceğini sağladın. E, sonuç olarak ilahi bir müdahale geldi. Sen ciddi anlamda kayıplar yaşadın. Hem maddi hem manevi kayıp yaşadın. Sistemin bir müdahalesi geldi. E, kendi duygularını bir türlü göstermedin. Oturduğun yerden sevdin. E, içinde de e, negatif bir enerjiye maruz kalıp üçüncü kişileri dinledin. Onların sözüne de inandın. E, o zaman dış etkenleri sürekli gündemde tutuyorsun. Gidersen para kaybederim. Orada bir şirket var. Orada bilmem para var. Bilmem o var, bu var diyerek e sen dış etkenlerin de enerjisini hep hayatında tutuyorsun. E yapman gerekenler belli. Burada bir Atem Deva enerjisi baskın geliyor. Sen onu hayatından çıkarmalısın. Çünkü orada materyalist var. Senin gücünü seviyor. E sen ne yapıyorsun? Evet, kurtulmak için bir direnç, bir çaba gösteriyorsun ama bunu e, bir türlü eyleme dökemiyorsun. Bunun için e, olası yakın gelecekte belki bu farkındalığına varıp hem sadakatini hem kendini hapsettiğin e, duygularını açığa çıkarman gerekiyor. Ve bunun için de ciddi bir çaba sarf ediyorsun. Parasal gündemi bir kenara bırakıp yani buraya geliyorsun. Ne yapıyorsun? Sen af dileyeceksin.
Özür dileyeceksin, barışmak isteyeceksin. Biz yeniden güzel günlere kavuşabiliriz. Ee, şu an biz seninle birçok şey belki konuşmadık. Yüz yüze gelmedik, iletişimimiz de yok ama aramızdaki bu bütün mesafeleri bitirip, bütün engelleri aşıp sana geleceğim diyen e, bir e, enerji yansıdı buraya canlar. Şimdi e, ilişkinizde üçüncü kişi müdahalesindeki son durumda nihayetinde kişi birçok şeyin farkına varıp o durumun dışına çıkacaktır. Çünkü orada tamamen çıkar birlikteliği var ve bu bir yere kadardır. Bir yere kadar duygularını gizleyecek, duygularını göstermeyecek, oturduğu yerden sevecek. Umarım o negatif enerjilerden de arınıp bir an önce doğruyu bulur ve gelir canlar. Yani asıl ana temamız burada kılıç altılısı oldu. Yani kişi bir gelme enerjisinde, kişi tekrardan bir araya gelme, iletişime geçme, duygularını itiraf etme, e, oturup böyle karşılıklı bir konuşalım seninle, bütün bu aramızdaki buzları da eritelim diyen bir enerji yansıdı buraya canlarım. Umarım yolunuza ışık olur. Umarım bir an önce buradaki bütün güzel enerjiler hayatınıza tez zamanda gelir. Ben hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın canlar.